Selam millet. Bugün mutfaktayız. Ne mi yapacağız? Anne tarifiyle yaprak <laughs> Anne tarifiyle yaprak sarması yapacağız. Ekipmanlarımız neler anne?
Soğan, ekipman derken?
<laughs>
Yaprak.
Malzemelerimiz de. Ha.
Evet, ustadan azarı yedik. Şimdi ne gerekiyor anneciğim?
Önce sarma yaprağı.
Önce yaprak çok önemli.
Mantıklı.
<laughs> Temel element.
Mantıklı.
Sonra bol soğan, bol yağ gerekiyormuş.
Bol, bol soğan. Bol yağ. Salça.
Salça da çok önemli.
Tabii ki de pirinç.
Salçasız yemek olmaz. Salça, soğan, yağ varsa yemek olur arkadaşlar.
Sarımsak bir de.
Bir de sarımsak. Sarımsak çok önemli bir lezzetimiz.
Pirinci söyledi.
Pirinç. Anne pirinci söylemiyorsun yani.
Annem pirinci söyledi,
Dedim ya.
<laughs>
sen söylemedin.
Soğanlarımızı ince ince kıydık. Yağda kavuruyoruz şimdi. Biraz daha yağ ekleyeyim.
Tamam.
Yağımızı güzelce kavuracağız.
Tamam.
Ağlamayalım. Ben ağlıyorum, siz ağlamayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Püf noktalarımızdan biri bol soğan demiştik.
Love me do.
Birazdan salça ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir çekim kazası yaşadık. Yaptıklarımın hiçbirini kaydedememişim. Neyse, olur böyle hatalar. Şimdi ben kısaca size bir özet geçeyim. Soğanlarımızı güzelce kavurduktan sonra 2 bol kaşık salça ekledim. Bir süre salçayla daha kavurdum soğanlarımı. Sonra biraz baharatları ekledim. Acı, karabiber, nane. Bol bol attım. Onlarla da güzelce harmanladıktan sonra pirincimizi ekledik. Son olarak tuzumuzu ekledik. Kavurmaya devam ediyoruz. Kısaca böyle özet geçebilirim.
Şimdi kapat.
Şu an çok üzgünüm ama.
Altını kapatıp kapağını da kapat.
Evet. Evet. Evet millet. <laughs> Selamünaleyküm. Ulusa sesleniyorum.
Gene millet dedi.
Evet arkadaşlar.
15.
Pilavımızı biraz dinlendirdik. Yoruldu kendisi. Kamera önüne çıkmak kolay değil.
Pilavımızı var.
Arkadaşlar pirincimizi biraz
Always be true.
Evet, 15 dakika iç harcımızı dinlendirdikten sonra şimdi kapağını yeniden açtık. Maydanozlarla kendisini kavuşturacağız. Kavuşturuyorum arkadaşlar. Sevenleri kavuşturmak sevaptır. Güzelce.
Love, love me do. You know I love you.
Şöyle kalanları biraz
I'll always be true.
kalmasın.
So please, love me do.
Evet. Karıştırıyoruz.
Someone to love, somebody new, someone
Güzelce eşit bir şekilde, her tarafta eşit bir şekilde olacak şekilde. Ne biçim şekilli cümleler kurdum ben de bilmiyorum şu an.
Always be true. So please love me do.
Bence oldu.
Ama sıkıntı olmuyor. Aynen çıkıyor.
Şimdi sarma zamanı. Hazır mıyız? Yapraklarımızı sarmaya geldik şimdi. İnce ve yumuşak yapraklarımızı tercih ediyoruz daha lezzetli olması için. Arkadaşlar harcımız gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Çünkü ben yaptım. <laughs> Çünkü ben çok güzel yaparım. Şimdi yapraklarımızı saracağız. İnce ve yumuşak yaprak çok önemli. Sarmaya başlayalım. Şimdi nasıl kalem gibi incecik saracağım göreceksiniz. Beni örnek alın arkadaşlar. Çocuklarınıza, çocuklarınıza.
Ne saçma.
<laughs> Beni örnek göster. Evet. İlk yaprağımızı sardık. Harika. Come on. <laughs> Haydi sen de sar. Aklıma katıl.
Love, love me do. You know I love you. I'll always be true. So please.
Evet arkadaşlar, sarmalarımızı sarmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi durmaksızın çalışıyoruz. Arı gibi vız vız vız. Ev kadını olmak çok zor.
Kalın, kalın oldu ama dolmalarımız.
Dolmaları kalın olan gelininin anne. Gelininin dolmaları çok kalın oluyor.
Ne? Ne alakası var? İçi bol.
İçi bol. <laughs>
Yaprak mı yiyeceğiz hep de?
Ama yani.
Savunması bu. Gelinin savunması bu anne. Bilmiyorum.
İnce işte ya. Değil mi yeterince ince bence
Ya.
O iyi.
ince.
O iyi. Onu ben yaptım.
Hadi lan.
Someone to love, somebody new, someone to love, someone like you.
Bak karşımda şey var.
Love
Gerçekten.
Hı.
Öyle kendim vererek yemek yapıyorum ki anlatamam <laughs> size.
always be true. So please love me do.
Evet, sonuncu sarmamızı da sardık. Kalan yapraklarımızdan yerleştiriyoruz.
Somebody new, someone to love, someone like you.
Zeytinyağı kullanıyoruz.
Love,
Daha lezzetli olması açısından.
you know.
Anne bak ha. Bu damlamıyor. Kendinize güzel yağdanlıklar alın arkadaşlar. <laughs> Fakir yağdanlığı bu, akmıyor.
Oh, love me do.
Evet arkadaşlar, sarmalarımızı tenceremize dizdik. Üzerine biraz yağ gezdirdik. Biraz tuz ekledik. Dolma seviyesine kadar kaynamış suyumuzu ekledik ve pişmeye bıraktık. Piştikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Daha ekşi ve daha lezzetli olması için, daha parlak görünmesi için limon ve zeytinyağımızla güzel bir sos yapacağız.
Dolma dedim ama oldu.
Dolma mı dedim?
Demedi, sarma dedi başta.
Sarma değil, sarma.
Sonra dolma dedi.
Dolma değil, sarma.
Ha, sonra.
Dolma değil, sarma.
Ha, sonra.
Love, love me do. You know I love you. I'll always be true. So please, love me do. Whoa, love me do.
Evet, başlıyor sessizlik. Olması için ne yapacağız acaba? <laughs> Ne yapacağız? Güzel olması için çok saçma bir cümle oldu.
İki tane için olmadı.
Asla parlak görünmelerini istemiyorum şu an, umurumda. Tekrar söyleyeceğim.
Love me do.
Başla. Bu sinek neden benim etrafımda geziyor?
Sineği mi kovsanız?
Ben aldım kendi kartımı.
Allah! Allah! Acıdın bir yeri, kestin bir yerini.
Nereden düştü?
Hayır da hayatımda böyle saçma bir kaza daha görmedim.
Olsun olsun, bir şey olmaz.